Fikrimde bir değişiklik yok. Hatta bazı çok zeki olmayan insanlar değil. Benim spor dergisi için verdiğim pozları koyup duruyorlar. İşte sen de ama açtın. Ya o zaman çalışmışız. Çok çalışmışız diyeyim hadi. Eşek gibi demeyeyim. Vücut yapmışız. Ve spor dergisinde poz veriyorum orada yani. Yani girip de günlük hayatında veya sahnede bir şey açmıyoruz yani. Bu benim her zamanki düşüncem. İşte yok işte birilerine yanaşmak için falan diyen böyle hakikaten gerizekalılar var maalesef. Ama benim yakın çevrem çok iyi bilir. 20-30 yıldır fikirlerim aynıdır. Yaklaşık 10 yaşından beri diyeyim. Aile tarafından yetiştirme şeklim de bu şekildedir. Herkese saygı duyuyorum bu arada. İsteyen çırılçıplak da çıkabilir. Yeter ki ben küçük çocuklara kötü örnek olmasınlar istiyorum çünkü. Ben kuzenimden Sinan abi ben şimdi erkek gibi mi giyeyim, kadın gibi mi giyineyim lafını duyduktan sonra o tweet atmaya karar verdim. Çünkü o beni çok etkiledi. Sen tabii ki erkek gibi giyineceksin dedim. Yani olması gerektiği gibi normalleştirmeyelim. Herkesin özel hayatına tabii ki saygım var. Birçoğu da arkadaşım zaten. Ben öyle saygısızlık yapmak istemem ama bir dozu olmalı. Dozu olacaksa da normalleştirilmemeli en azından yani. Yoksa ben bütün kitlelere hitap eden birisiyim. Ama buralarda kırmızı çizgilerim var yani.